Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet kitabıyla devam ediyorduk. Ahmet Ağaoğlu edebiyatın ahlak üzerine etkisinden bahsederken Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan adlı eserini eleştiriyordu. Şurada kalmıştık. Şeyhin yani Sadi Şirazi'nin ikinci babı, yani kitabının Bostan ve Gülistan'ın ikinci kısmı Der Ahlakı Dervişan, Dervişlerin ahlakı başlığı buymuş. Doğrudan doğruya ahlaka aittir. Şeyhin kendisi bu babın, yani bu kısmın e, nihayetinde ahlak düsturlarını, ahlak kaidelerini şöylece telhis ediyor. Tırnak içinde yazmış. Tarik-i dervişan e, zikra, zikrest ve şükür ve hulus ve taat e, ve kanaat e, ve tevhid ve tevekkül ve teslim ve tahammül. Yani e, dervişlerde olması gerek, gerekli sıfatları sayarken şükür, zikir, e, hulus, ta, itaat, taat, kanaat, e, tevhid, Allah'ı birleme, tevekkül, teslim, tahammül bu gibi sıfatların olmasını gerektiğini söylüyormuş. Her ki bidini haliye muttasıfest diye tırnak içinde yazmış. Bu Farsça bir ibare. Ee, bir hakikat derviş est. Şu cümlenin son kısmı esbab ediyor ki şeyhin yani Sadi Şirazi'nin tırnak içinde derviş kelimesinden maksadı yalnız bildiğimiz tarikat mensupları değil. Yani sadece dervişten kastı bu değil, herhangi bir adamdır. Ha, tüm insanlara söylemiş bunu. Şeyh bu adamın sıfatlarını veya daha doğrusu e, şeyhe iyi adam olmak, iyi adam olmak için lazım olan sıfatları tadat ediyor. Yani sayıyor, sıralıyor. Bugün bile mensup olduğumuz zümre-i medeniyenin iyi adamdan beklediği bu sıfatlardır. Bu sıfatların kafesi tamamı e, Türk'ün şu darb-ı meselinde e, atasözü anlamında toplanmıştır. Yani bu sıfatları diyor Türk, Türkler şu darb-ı meselle e, toplamışlardır. Tırnak içinde yazmış. Ayrıca aşım E, ağrımaz başım. Ha, azıcık aşım ağrımaz başım e, diye bir sözümüz var ya bizim. Onu ayrıca aşım ağrımaz başım. Bir, burada toplamıştır diyor yukarıdaki sıfatların hepsini Türkler. Bir ferdi kurtarmak ve saadet-i şahsiyesini, yani kişisel saadetini, mutluluğunu temin eylemek için belki de bu sıfatlar kafidir. Fakat o fert e, tamamen, buraya S demiş de T olacak o, tamamen cemaatin haricinde yaşamak şartıyla. Ha, toplum içinde değil de diyor, münzevi bir hayat yaşarsa bu dedikleri o ferdin mutluluğunu sağlar. Zira cemaatin içinde yaşayan fertler bu hadisenin neticesi olarak ister istemez kendi hemcinsleriyle, yani diğer insanlarla alakadar olmak, vav değil de R olacak bu, alakadar olmak, onlara karşı muayyen bazı, yani belirlenmiş bazı rabıtalarla, yani bağlarla, bağlantılarla merbut, bağlı bulunmak mecburiyetindedir. Yani insanoğlu diyor böyle münzevi bir hayat yaşayamaz. Toplum içinde yaşamak zorundadır. İnsanlarla ilişkiler, rabıtalar kurmak zorundadır. Ee, bulunmak mecburiyetindedir. İşte bizim e, fil, filoz, filozofumuz, filozof diyor artık şeye, Sadi Şirazi'ye ve onunla bizim filozofumuz ve onunla beraber bütün diğer filozoflarımız katiyen bu rabıtaları nazarı dikkate almıyorlar. Yani insanın toplumsal bir hayatının olduğu ve toplumsal ilişkiler kurmak zorunda olduğunu dikkate almıyorlar. Onlar fertleri sanki tamamen tecrit etmiş, te, tecrit etmiş gibi farz ederek o suretle onlardan bahsediyorlar. Sanki herkes münzevi bir hayat yaşıyormuş gibi kabul ediyorlar diyor. İşte onun içindir ki bütün edebiyat ve müellefat, e, telifler yani kitaplar, müellefat-ı İslamiye, İslami kitaplar arasında ahlak, ahlak-ı içtimaiyeye, yani toplumsal ahlaka ait hiçbir ciddi eser bulamazsınız. Bu hususun e, yek pek olacak bu. Pek bariz ve pek e, manidardır. Bu husus pek bariz, yani açık ve pek manidardır, anlamlıdır. Lakin yukarıda bahsettiğimiz, yani yukarıda anlattığımız Şeyh Sadi'nin Hikmet-i hükümet e, nazariyesi, burada da Z olacak, noktayı yazmamışlar. Nazariyesi bu ciheti pek ala izah ediyor. Muhitteki insanlar sürü kabilinden addedilerek Allah tarafından intihap olunmuş, yani Allah tarafından seçilmiş bir çobana tevdi olunduğu kanaati tekevvün ettikten sonra artık o sürünün ahvalinden, yani halinden, ona ait hukuk ve vazaiften, vazifelerden onu teşkil eden efradın yek diğerine karşı, fertlerin birbirlerine karşı alakalarından bahis lüzumu kalır mı? Yani insanları koyun gibi Allah tarafından seçilmiş bir çoban tarafından yönetilen birileri olarak görürsek diyor, bu toplumsal ahlaka ilişkin bir bahis açmak gerekir mi? Buna lüzum görülür mü? Gayri mesul ve mesul olmayan, sorumluluğu olmayan ve başkası tarafından istenildiği surette istenildiği tarafa sevk olunan bir yığın hangi mütefekkirin, e, muharririn, yazarın, alimin dikkatini celp eder? Ha, insanları, toplumu diyor sürü gibi e, sorumsuz, e, yetkisiz biri görürseniz bunun üzerine söz söyleme gereği bile duymazsınız diyor. Biz okumamızı burada bitirelim. Gelecek derslerimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.